Evet arkadaşlar, biz ne yapıyoruz çocuklar? Parti.
Diskolar, diskolar, vadiler.
Evet, şimdi Ömer Melih Tung Tung Sahur'la eş olacak. Elif Arya da Cappuccino Ballerino'yla eş olacak. Ve ben de bunlar dans edecekler ve ben de puan vereceğim.
Puan ver.
Şimdi Ömer'de sıra. Gel bakalım. Şimdi Tung Tung sen gel Elif Arya yanıma. Abim bir dans etsin. Tung Tung Sahur da şimdi orada. 1, 2, 3 başlayın. Evet. Biz Elif Arya ile puan vereceğiz. Evet, Tung Tung Sahur da oynuyor. Bakın. Tamam Ömer. Puanımı açıklıyorum. 5 puan. Elif Arya sen ne kadar puan veriyorsun? 5, 10 puan verdi sana. Oo, gel şimdi. Şimdi Elif Arya'da sıra. Ballerino Cappuccino da başlıyor. Evet. Yerini aldı ikisi de. Başlayın. Evet, Elif Arya dönüyor. Ay. Evet, Elif Arya dönmeyi seçiyor. Çünkü Cappuccino Ballerino da dönüyor.
Dönüyor.
Evet, dönüyorlar, dönüyorlar.
Ve bitti.
Bitti. Ne kadar puan veriyorsun Ömer?
Ben bence 20, 10 puan ver. 20, 10.
10 puan verdi sana. Ben sana
Ben bir de ya da ben karar mı seçtim, kaç puan veriyorum biliyor musun?
4 puan verdim. Efendim?
15.
15 puan verdi sana. Ben de 4 puan verdim. Çünkü Elif Arya sadece döndü. Şimdi Ömer Melih geçiyor. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Başlayın. Tung Tung Sahur da geldi. O da dans ediyor. Evet, çok güzel. Çok güzel. Harika. Bitti. Kaç puan veriyorsunuz Elif Arya? 10 puan verdi yine. Ben sana bir 5, bir tane daha 5 veriyorum.
Arkadaşlar,
10 puan. 20 puan.
Arkadaşlar Elif Ay şöyle yaptı.
<laughs> 20 puanın oldu Ömer. Gel bu tarafa. Şimdi Elif Arya'da sıra. Hadi bakalım. İkisi yine geçin bakalım. Cappuccino Ballerino sen de geç. Elif Arya da geç. 1, 2, 3. Başlayın.
Şöyle Elif Ay dans.
Elif Arya dans ediyor hem de dönüyor. Cappuccino Ballerino da aynı şekilde. Bakalım kim kazanacak? Elif Arya dönmeyi sevdi. Başın dönmüyor mu kızım? Bitti mi? Şimdi sana puan veriyorum.
Ben
Ömer versin ilk başta. Kaç puan veriyorsunuz?
20, 27, 200, 20.
Oo, 20 puan verdi sana. Ben de sana veriyorum.
Yok. Ben
5 puan verdim sana. Çünkü sen çok dönüyorsun. Evet, çakın. Şimdi hepiniz beraber geçin oraya. Hadi. Şimdi 1, 2, 3. Cappuccino balerina da gelsin. Tung Tung Sahur sen de geç. Hepiniz beraber oynayın. Hadi. Evet, kim daha güzel dans ediyor? Ben. Arkadaşlar siz de yorumlara yazın. Ömer Melih mi güzel dans etti? Elif Arya mı? Tung Tung Sahur mu? Cappuccino mu? Kim güzel dans ettiyse yorumlara yazın. Olur mu? Ben puanlarımı veriyorum. Bence hepsi güzel dans etti. Ömer sence kim daha güzel dans etti?
Ben böyle yaptım çünkü.
Evet. Tung Tung Sahur'la bir de çekil bakalım. Tung Tung Sahur'la Cappuccino bir dans etsin. Gelin yanıma. Evet. Başlayın. Tung Tung Sahur mu? Cappuccino mu? Tung Tung Sahur mu? Cappuccino mu?
Tum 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 sahur.
Elif Arya sence hangisi?
Cappuccino, cappuccino.
Cappuccino. O zaman ikisi de kazanmış oldu. Hadi in bakalım. Diskolar, partiler, parti, parti, parti.
Disco, disco, party. Oy, tik tak, tik tak, tik tak.
Arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.